Yine size Instagram için gülşahşen.com.tr'den söz verdiğim üzere kolay profiterole başlamak istiyorum. Malzemeleri gelsin. Kolay profiterol nasıl yapılır? Hamurunu yapacak mıyız? Tabii ki hayır. Onun yerine harcımızın içine kedi dili bisküvi ekleyeceğiz. Peki bu harçta ne var? 1 litre sütüm, yarım su bardağı buğday nişastası, arzu edenler tabii ki mısır da kullanabilir. Yarım su bardağı unum var, şekerim var, 2 tane yumurta sarım var ve kokusu sizi rahatsız etmesin diye bir pakette toz vanilinim var. Bu tamamıyla o beyaz krema kısmı oluşturacak. Peki çikolata sosu, daha önceki programlarda da size defalarca söylemiştim. En kolay çikolata sosu 400 mililitre, yani 2 paket krema, 1 paket bitter, 1 paket sütlü çikolata ile yapılır. Sütlü tatlılarda da yine demiştim ki lütfen krem şanti kullanın, kullanmaya devam edin. Çünkü bu muhallebimizi böyle pofur pofur yapacak, köpük köpük olacak, yerken böyle birebir pastacı kreması gibi hissedeceksiniz. Bu arada hemen bir püf noktası demek istiyorum. Bu tarifi yine kolay pastacı kreması olarak da değerlendirebilirsiniz. Tariflerimizin hepsi detaylı ve videolu olarak programdan hemen sonra YouTube Mutfakta Gülşah Var adresine yükleniyor. Ve her zaman olduğu gibi eğer sizin tarifiniz bu programda pişsin isterseniz bana lütfen Instagram için gülşahşen.com.tr'den yazmayı unutmayın. Sürprizli programlar çoktan başladı ve devam ediyor. Peki ne yapmanız gerekiyor? Programı reklamlar dahil izlemelisiniz. Çünkü sürprizin ana kısmı reklamlarda gizli olacak. Ama hangi program olduğunu söylemeyeceğim. Aynı zamanda da Instagram gülşahşen.com.tr'de sizi yine harika sürprizler bekliyor. Kısacası biz sizin sadece bir tık uzağınızdayız. O zaman tüm detaylı bilgileri verdiğime göre kremamla başlayabilirim. Yapımı da çok kolay. Küçük bir püf noktası var. Lütfen büyük bir tencere kullanın. Malzemeniz böyle içinde sıkışık sıkışık olmasın. Yarı yarıya mesafeniz olsun ki ısıyı eşit olarak alalım. Ve kedi dillerini içine karıştırırken de taşma yapmasın. Şu an ocağımın altı kapalı. Tüm kuru malzemeyi gönderiyorum. Şeker burada ekledim. Unum ekliyorum. Yine aynı ölçüde buğday nişastası, onu da ekliyorum. Fazlasını ayırdım. Toz vanilin ekliyorum.
İlk olarak sütümü ekliyorum. Soğuk sıcak oda sıcaklığı fark etmez. Bunu da ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Bütün malzeme şöyle bir birbirine geçsin. Ocağın altı hala kapalıyken 2 adet yumurta sarımı ekledim. Yine güzelce karıştırıyorum. İyice emin olun yumurta sarıları yoksa pişer, bütün karışıma geçsin. Burada yapmam gereken, hani bir tabirimiz var ya artık, bılık bılık yapıp kenarlardan böyle baloncuklar çıkıp kaynama noktasına gelene kadar sürekli karıştıracağız. Hiç bırakmayacağız. Bu da ayrı bir püf noktası. Kenarlardan bılık bılık yapmaya başladı. Şöyle kıvamı da görün istiyorum. Çok fazla katı olması gerekmiyor. Kesinlikle onu istemiyorum. Biraz böyle akışkan olsun. Ama pastacı kreması olarak kullanacaksanız böyle çırpıcı izleri kaybolmayana kadar pişirebilirsiniz. Ocağımın altını kapattım. Şöyle son bir kere karıştırıyorum ve tel çırpıcıyı içinde bırakıyorum. Karıştırma kabımı aldım. Krem şantimi döküyorum. Ve az önce söylediğim gibi bir çay bardağı soğuk süt. Krem şantiyi çırparken de hep neye dikkat ediyoruz? Birden en yüksek devir değil. Şu şekilde böyle bir dakika tık tık yapıyoruz. Krem şantim hazır. Bütün krem şantiyi hemen karışımımın içine gönderiyorum. Sıcak soğuk çok fark etmiyor çünkü çırpılmış bir krem şanti kullanıyoruz. Aynı zamanda bu bir kolay pastacı kremasıdır. Bunu da belirtmek istiyorum. Bütün krem şantiyi karışıma aynen bu şekilde yediriyorum. Mikserle de işim bitmişti, ondan da kurtulabilirim. Her zaman olduğu gibi kenarda biriken bütün malzemeyi şöyle bir spatulamla alıyorum ve alt üst yapıyorum. Hiçbir şekilde ıslatmadan kedi dillerini şu şekilde gelişi güzel içine kırıyorum. Alt üst yaparak kremayla kedi dillerini bir araya getiriyorum.
Tüm kremam kedi dillerine böyle güzelce sürülsün. Yaparken tadını bildiğim için çok heyecanlanıyorum ve o sebeple hemen çaplamaya başlıyorum. Bu da öyle bir tarif bizim için. Bunu şimdi servis kabıma alacağım ve oda sıcaklığında biraz soğutacağım. Çünkü üzeri hafif kabuk tutmalı. Sosu döktüğüm zaman sos böyle içeriye akmamalı, üzerinde kalmalı. Hadi yapalım o zaman. Hemen bir kaşık yardımıyla bütün bu lezzetli, bakın şuradan da nasıl profiterol gibi göründüğünü siz de detaylı olarak görebilirsiniz. Servis tabağıma alıyorum. Ben bütün malzemeler tatlının içinde eşit dağılsın istediğim için hiçbir zaman tencereyi böyle devirip dökmem. Aynı şeyi çorbada da yaparım. Lütfen siz de öyle yapın. Aksi takdirde yoğun malzeme dibe çöker. O sebeple de böyle yerken bir yanı tatlı, bir yanı daha az tatlı hissedersiniz. Ama biz onu istemiyoruz. Güzelce servis tabağıma yerleştirdim. Şimdi bunu biraz soğusun diye tezgaha alıyorum. Sıra geldi çikolata sosuna. Sos tavamı ocağa koydum. Altını açıyorum ve 400 mililitre 2 paket kremamı içine gönderiyorum. Tel çırpıcımı aldım. Şöyle hafif hafif karıştırıyorum. Her programda söylüyorum. Sos, krema, süt ısıtırken hiçbir zaman ocağın ateşi kenarlardan dışarı taşmayacak. İstediğim noktaya geldi. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Çok fazla ısıtmıyorum. Hemen yakınıma aldım ve tüm çikolatayı içine gönderiyorum. Tüm keklere, pastalara, her türlü sütlü tatlının üzerine çok yakışan bir sos. Aynı zamanda yine az önce yaptığımız krema da öyle. Kesme tahtasından bütün kırıntıları alıyorum. Hızlıca karıştırıyorum. Sosum da hazır. Az önce söylediğim gibi sosumu tatlıyla buluşturmadan önce tatlımın da biraz üzerinin kabuk tutması gerekiyor. Sosumun da biraz soğuması gerekiyor. Bunu da tatlının yanına göndereceğim. Ve ben şu 5 dakikalık domates çorbasına başlayacağım. Malzemeleri gelsin o zaman. Bakın akışkan olan krema soğuduğu zaman nasıl bir pastacı kreması gibi oldu. Güzelce sosumu tekrar karıştırıyorum.
Yavaş yavaş üzerine döküyorum. Şöyle biraz görüntüde de şekiller olsun. Kenarlarından hafif aksın, şu görüntüyü istiyorum. Çok doğal bir görünüm veriyor. Yaren de burada bunu aynen bu şekilde harika fotoğraflayacak. Bunu aynen bu şekilde kadehlere de hazırlayabilirsiniz. Şimdi bu servis esnasına kadar bu şekilde soğuyacak. Aynen kesme tahtasıyla dikkatli bir şekilde arkama alıyorum. Ben servis kasemde istediğim görüntüyü elde ettim. Özellikle de donmuş şu damla görüntüleri gerçekten bana beni ediyor. Dolapta birkaç tane çilek kalmıştı ufak. Hemen onlarla da küçük bir dokunuş yapacağım. Bence bu tatlı birazcık taze naneyi de hak ediyor. İşte bu kadar.